Îro sedema ke em hatin li vê derê ba hev, hûn jî zanin pêşiya me da 25ê Mijdarê heye, Roja Tundiya Ser Jinê yanî Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü. Ser ewî em her roj çapemeniyê da jî dibînin, televizyonê da jî godarî dikin. Roj tune yekî vê Amedê jî aslında tevayî cîhanê roj tune yekî jin nayên qetilkirin yan jî jin destê mêrê şîdet nabînin, roj tune yekî. Em karin wek jinên Kurd, wek jinên Amedê îro li vir karşiyê wî em karibin dê çi bikin? Em îro hatin li vir me got ki em bi hev re bi we re biaxivin.
Baristacılık eğitimi, yazılım ve robotik kodlama atölyesi ve en sonunda da grafik tasarım atölyesi. Zemin döşemeciliğiyle başlamak istiyorum. Bu aslında bir parke döşeme işi. Hepimiz şey diyoruz ya hani bu parke döşemecilik aslında erkeklere ait olan bir iştir. İşte biz nasıl bunu yapalım, parkelerin kesimi, ağırlığı vesairesi diye. Aslında bunların hepsinin ufak püf noktaları var ve bizim zannettiğimiz kadar zor değil. Erkeklerin yapabildiği ama bizim yapamadığımız bir işlem değil ki aksine tam olarak kadınların estetik bakış açılarıyla birlikte daha güzel ve daha kolay olabilecek bir meslek olduğunu görüyoruz.
Robotik kodlama, onu da çocuklarımız için istiyoruz, gelecek için onlar için avantajlı olur.
Kursu için talebimiz bundan yanadır. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çocukların oynayabilecek bir oyun alanı olsa yanda biz de orada çalışabilelim hani. Varsa kütüphane tarzı biz çalışalım orada. Çocuk da ayrı bir yerde oynasın.